Hepinize merhaba değerli L G S öğrencilerim. Periyodik sistem soru çözümü videosuyla karşınızdayım. Bazı öğrencilerimin periyodik sistem konusunda e, zorluklar yaşadığını fark etmemden kaynaklı olarak böyle bir video çekmek istedim sizlere. Genel olarak ana şeylere değineceğim ve en çok nelerden e, kafamızı karıştırmaya çalışabilecekler onlar hakkında vurgu yapacağım. İnşallah sorularınızın karşılıklarını e, bulabileceğiniz bir video olur sizler için. O halde hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İlk sorumuzda bizleri bir elektron açılımı sorusu karşılıyor. Öncelikle sen neleri bilmelisin? Kesinlikle ilk yirmi elementi sırasıyla ezbere bilmen gerekiyor. Bunun dışında ilk yirmi elementin sembollerini de kesinlikle bilmelisiniz sevgili gençler. Bunun dışında elektron açılımlarını rastgele yapamıyorduk. Nasıl yapıyorduk? İlk katman maksimum iki elektron alır. İlk katman dolduktan sonra yeni bir katman açmam gerekirse diğer katmanlar ise maksimum sekiz elektron alabiliyordu. Bunu hatırlıyor olmamız lazım. Bunun dışında katman sayısı bize periyot numarasını verir. Son katmanındaki elektron sayısı ise bize grup numarasını verirdi sevgili gençler. Bazen son katmandaki elektron sayısı demek yerine değerlik elektron sayısı der. Bunlar eş anlamlı cümlelerdir. Bundan kaynaklı olarak da bunu da göz önünde mutlaka bulundurmuş olalım. Şimdi gelelim elektron açılımı yapmaya. Hidrojen bir numara. Hemen bir tane katman çiziyorum ve bir tane elektronu olmasından kaynaklı olarak altına geliyorum bir yazıyorum. Şu an bir katmanı var. Katman sayısı bana periyot numarasını verir. O halde ben geldim birinci periyot şeklinde yazdım. Son katmanı da bir elektronu olmasından kaynaklı olarak bir A grubu şeklinde notumu aldım. Güzel. Hemen geçtim helyuma. Helyum iki numara. Hemen bir katman çiziyorum. iki elektron olmasından kaynaklı olarak iki yazdım. Zaten ilk katman maksimum iki elektron alabiliyordu. O halde herhangi bir problem yok. Bir katmanı olduğu için şu an helyum birinci periyotta. Bunun dışında dikkat etmem gereken şey helyuma iki A dediğiniz takdirde yanarsınız sevgili gençler. Neden? Çünkü senin anımsaman gereken şey en çok bizi hidrojen ve helyumdan kandırmaya çalışacaklar. O yüzden sen periyodik cetvel soruları çözerken en çok hidrojen ve helyuma dikkat etmelisin. Hidrojen birinci periyot bir A grubunda bulunan bir element. Helyum ise birinci periyot sekiz A grubunda bulunan bir element. Lütfen dikkat, son katmanında iki var deyip sakın iki A yazmayın. Helyum sekiz A grubunda bulunan bir soygazdır. Neden soygaz grubunda hocam derseniz zaten elinde bir katmanı var. O katman maksimum iki elektron alabiliyor. O halde kararlı bir yapıda, kararlı olduğu için de soygazlar grubundadır şeklinde söyleyebiliriz.
Lütfen dikkat, en çok burası karşınıza çıkacak. Bunun dışında sen neye dikkat etmelisin? Geldik lityum elementine. Lityumun üç numara olduğunu biliyoruz. Hemen bir katman açtım, iki yazdım ama üç tane elektronu var. O halde sen yeni bir katman daha açıp bir yazmalısın. Toplamda şu an üç tane elektronu yerleştirmiş oldum. iki katmanı var. O zaman ikinci periyotta. Bunun dışında son katmanında bir elektronu olduğu için de bir A grubunda şeklinde söyleyebiliriz. Geçtim hızlıca berilyuma. Berilyumun dört tane elektronu var. O zaman ilk katmanı açtım iki. Ama benim iki elektron daha yerleştirmem lazım ki dörde tamamlayabileyim. Hemen bir katman daha açıp iki yazdım. iki katmanlı olduğu için ikinci periyot olmuş oldu. Ve son katmanında iki elektronu olduğu için de iki A grubundadır şeklinde söyledim. Geçtik bora. Hemen bir katman açtım. iki yazdım. Benim beş elektrona tamamlamam gerekiyor çünkü bor dediğimiz element beş numara. O yüzden ilk katmanı iki yazdıktan sonra bir başka katman daha açıp buraya üç yazıyorum. Toplamda şu an beş elektronu yerleştirmiş oldum. iki katman olduğu için ikinci periyotta. Son katmanında üç elektronu olduğu için de üç A grubunda diyebiliriz sevgili gençler. Geçelim karbona. Karbon altı numara olan bir element. İlk katmanı açtım. Maksimum iki elektron alabildiği için ikiyi yerleştirdim. Diğer katmanı açıyorum. Diğer katmanın maksimum sekiz elektrona kadar yolu var. Ancak ben dört yerleştirsem yeterli. Çünkü topladığım zaman altıyı elde etmek istiyorum. iki katmanı var. İkinci periyotta o halde. Son katmanda dört elektronu var. dört A grubundadır şeklinde söyleyebiliriz. Geçelim azota. Azot yedi numara. Hemen ilk katmanını açtım. iki yazdım. Diğer katmanını açtım ve beş yazdım. Topladım. yedi oldu. O zaman ikinci periyot ve devam ettim. beş A grubundadır şeklinde söyleyebiliriz. Vakit kazanmak adına birazcık daha zor olan elementleri açmaya çalışalım. Mesela magnezyuma bakalım. Magnezyum on iki numarada olan bir element. O halde on iki tane elektronu vardır şeklinde söyleyebilirim. İlk katmanımı hemen açıyorum. iki yazdım. Diğer katmanımı açtım. Diğer katmanımın maksimum sekiz elektron alabilme kapasitesi var. sekiz yazdım, topladım, on oldu. Ama benim on iki yapmam gerektiğim için bir katman daha açıp iki yazıyorum. Şu an topladığımda on iki elektronu sağlı-, sağladığını gördüm. O halde şu an üç katmanlı olduğu için üçüncü periyotta, son katmanda iki elektronu olduğu için de iki A grubundadır şeklinde söyleyebiliriz. Bunun dışında başka elektronların açılımlarını yapmamız gerekirse mesela burada, e, daha zor olacak olanları özellikle seçmeye çalışıyorum.
Klora bakalım. Klor on yedi numara olan bir element. İlk katmanımız iki alabiliyor. Diğer katmanımız maksimum sekiz alabiliyor. Topladım, şu an on oldu. Ama benim on yediye kadar açmam gerektiği için bir katman daha açtım ve yedi yazdım. Topladım, on yediyi sağladı. O halde herhangi bir problem yok. üç katmanlı olduğu için üçüncü periyotta. Son katmanında yedi elektronu olduğu için de yedi A grubunda. Dikkat dikkat, son katmanı demek zorunda değil. Son katmanında yedi elektron demek zorunda değil. Değerlik elektronu da yedidir dese de dediğim gibi eş anlamlı cümleler olduğu için doğrudur. Ve son olarak kalsiyuma bakalım. Kalsiyumun yirmi tane elektronu olduğunu gördüm ve kendisi zaten yirmi numarada olan bir element. Hemen ilk katmanımı açtım, iki yazdım. Maksimum iki alabildiği için. Sonraki katmanımı açtım, sekiz yazdım. Topladım, on oldu. Ama benim yirmiye kadar açılım yapmam gerektiği için bir katman daha açıp sekiz yazdım. Topladım, on sekiz oldu. Yetmez, yirmi yapmam lazım. O halde bir katman daha açtım, iki yazdım. Topladığım zaman toplamda yirmi olduğunu gördüm. İlk katman maksimum iki alabildiği için iki yazdım. Diğer katmanların sekize kadar yolu olduğu için maksimum sekize kadar doldura doldura ilerledim. dört katmanlı olduğuna göre şu an dördüncü periyotta ve son katmanında iki elektronu olduğu için de iki A grubundadır şeklinde söyleyebiliriz sevgili gençler. Devam edelim. Soru iki bizler için çok güzel olan bir soru. Lütfen dikkat. Size periyodik tablo sorularını böyle siyah beyaz ve içi boş şekilde de verebilir. Burada senin bilmen gereken şey kesinlikle metallerin nerede yer aldığı, ametallerin hangi kısımda yer aldığı ve yarı metal merdiveni bizler için çok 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 önemli. Burada senin bilmen gereken bir diğer nokta, bu soruda X ile gösterilen kısımdaki element hidrojen elementi. Nereden biliyorum? Ezberlemek zorundayım. Birinci periyot bir A grubunda ele-, bulunan element hidrojen elementidir ve hidrojen elementi bir ametaldir. Metaller grubunda yer almasına rağmen kendisi bir ametal olduğu için genellikle bizi buradan kandırmaya çalışır. Beni başka nereden kandırmaya çalışacak? Y ile gösterilen element helyum elementidir ve helyum elementi sekiz A soygaz grubunda bulunan bir elementtir. Bu da güzel, bu da doğru. Ancak beni nereden kandıracak? sekiz A grubunda bulunmasına rağmen son katmanda sekiz elektronu yok. Kendisinin son katmanında iki elektronu var ve bundan kaynaklı olarak da soygaz grubunda bulunduğunu söylemiştik. Bunun dışında metallerin ne olduğunu bilmelisin. Genellikle periyodik tablonun sol ve orta kısmında bulunduğunu, ametallerin genellikle sağ kısımda bulunduğunu ve bir de yarı metal merdivenini bilmen gerekiyor.
Yarı metal merdiveni şöyle borla başlar üç A grubundan. Sonrasında senin iki, iki şu şekilde aşağıya inmen gerekir. Yarı metal merdiveni çizdiğin takdirde çok rahat edersin. Ne demek istiyorum? Yarı metal merdiveni çizdikten sonra şu sol kısım metal olmuş olacak. Sağ kısım ise ametal olmuş olacak. Yani aslında yarı metal merdiveni bizim için bir sınır çizgisi olmuş olacak. Metalleri ve ametalleri ayıran bir sınır çizgisidir şeklinde söyleyebiliriz. Peki pembe renkli olan, yani soru iki olan sorumuza birlikte bakalım. Periyodik tabloda yeri belirtilen X, Y, Z, T elementlerle ilgili hangisi yanlıştır şeklinde bir soru sorulmuş bizlere. A şıkkına bakıyorum. X elementi bir A grubunda bulunan bir metaldir. Evet, X elementi bir A grubunda bulunuyor. Onda herhangi bir problem yok. Ancak dikkat et, X elementi metal mi? Tabii ki hayır. X elementi hidrojen ve hidrojen olduğu için bir ametal. Direkt olarak yanlış olan cevap A şıkkı olmuş oldu. İşte sizi kandırmaya çalışacakları nokta burası olmuş olacak. Üstüne bastıra bastıra söylediğim nokta burası. Ve bunun dışında sen neye dikkat etmelisin? Deneme sınavlarını çözerken aceleyle cümlenin yarısına kadar okursan A şıkkı doğrudur deyip atlama ihtimalin çok yüksek. O yüzden X elementi bir A grubunda bulunan bir metaldir şeklinde bir dur düşün. Genellikle bizi hidrojen ve helyumdan kandırmaya çalışırlar. O yüzden bu tuzağa düşmemeye çalış lütfen. Sağ taraftaki soru üçe bakalım. Periyodik tabloda numaralandırılarak verilen elementlerden hangi ikisinin özellikleri benzerdir şeklinde bir soru sorulmuş. Biz demiştik ki konu anlatım kısmında aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir. Onda bir sıkıntı yok. Gruplar dikey olanlardı. O yüzden ben dikey olanların genellikle kendi aralarında bir benzerlik gösterdiğini söyleyebilirim. Ancak lütfen dikkat, dikkat, dikkat. Yine bizi hidrojenden kandırmaya çalışabilir. Burada baktığım zaman bir ve iki de aynı grupta. Onun dışında üç ve dört de aynı grupta. O zaman ben hangisini işaretleyeceğim? Şıklarda bir ve iki de var, üç ve dört de var. Her ikisinde kimyasal özelliklerinin benzer olduğunu düşünürsek yanarız sevgili gençler. Neden? Çünkü bir numara dediğim gibi hidrojendir. Hidrojen bir ametaldir. Ametal olduğu için metallerle benzerlik göstermez. Bundan kaynaklı olarak ben bir iki şıkkını seçemem. Ben neyi seçebilirim? üç ve dört şıkkını seçebilirim. Bunun sebebi her ikisinin de metal olmasından kaynaklı ve aynı grupta bulunuyor olmasından kaynaklı. Bir anlık dikkatsizlikle bir iki işaretlerseniz soruyu kaçırmış olursunuz. Çünkü bir hidrojen elementidir. Hidrojen elementi ametaldir ve kendisi metaller grubunda bulunan bir element olduğu için metallerle tabii ki kimyasal özellikleri benzerlik göstermeyecektir. Lütfen dikkat, o yüzden bir ikiyi direkt olarak da A şıkkına koymuş atlayabilmemiz adına, ancak biz zeki öğrenciler olduğumuz için tabii ki atlamayacağız şeklinde söylüyoruz.
Soru dört. Yukarıdaki elementlerden hangisi üçüncü periyoda yerleşmez şeklinde bir soru var. Hemen senden elektron açılımı yapmanı istemiş. Nasıl yapacağız? Çok basit. Sodyumun on bir numara olduğunu söylemiş. İnsaflı bir soru. <laughs> Genellikle soruların birçoğunda atom numaralarını vermez. Senden ezberlemeni ister. O yüzden buradaki insaflı soruya <laughs> teşekkür ederek yolumuza devam ediyoruz. Sodyum on bir olduğu için elektron açılımını yapıyorum. iki, ilk katman çünkü iki alabilir. Sonrasında sekiz yaptım, topladım on oldu ama on bir olması gerektiği için üçüncü bir katmanı da açıp on bire tamamladım. Katman sayısı bana periyodu verir. üçüncü periyot bir A grubunda. O zaman sodyumu eledim. Çünkü üçüncü periyoda yerleşmeyeni sordu. Devam ettim. Potasyumun on beş olduğunu söyledi. Açılımı hızlıca yapıyorum artık öğrendiğinizi düşünerek. iki, sekiz, beş şeklinde açılımını yaptım. Yine üçüncü periyotta ve kendisi beş A grubunda bulunan bir element. Devam ettik. Argona bakalım. Argon iki, sekiz, sekiz açılımına sahip olan bir element. üç katmanı var. üç katmanı olduğu için de üçüncü periyotta. Ve son olarak potasyumun açılımını yapmamız gerekirse on dokuz numara olduğunu bizlere söyledi. iki, sekiz, sekiz, bir yapıp topladığımda on dokuz elde ettim. Dikkat et, dört katmanı var. O halde dördüncü periyotta, kendisi üçüncü periyotta değil. Soru beşe bakalım. Hangi cümle yanlıştır şeklinde sormuş bizlere. A şıkkına demiş ki iki ve beş aynı periyottadır. Baktığımda hemen iki ve beşin şöyle yatay olarak aynı periyotta olduğunu gördüm. Herhangi bir problem yok. O halde doğru. dört ve beş aynı gruptadır. Dikey olanlar gruptu. O halde aynı gruptalar. Yine herhangi bir problem yok. altı numaralı element soygaz olarak adlandırılır. Evet, sekiz A grubu soygazdır. O yüzden yine herhangi bir problem olmadığını gördüm. bir ve iki numaralı elementlerin özellikleri aynıdır. İşte yine bizi aynı yerden vurmaya çalışıyor. bir numaralı element hidrojen. Hidrojen kendi grubunda olanlarla aynı özelliği göstermez. Evet, normalde genelleme yapmamız gerekirse, genellikle şeklinde bir cümle kurmamız gerekirse aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir. Bunda herhangi bir problem yok. Ancak lütfen dikkat, cümlede genellikle diyoruz. Kesinlikle demiyoruz. O yüzden bir ve iki numaralı elementlerin özellikleri aynı olamaz. Bunun aynı olamamasının sebebi birinci numaralı elementin hidrojen olup ametal olması, iki numaralının ise bir metal elementi olmasından kaynaklı. O yüzden Denizli şıkkındaki cümlemiz de yanlış olmuş oluyor. Soru altı, X, Y, Z elementleriyle ilgili e, doğru sınıflandırma hangisidir şeklinde sorulmuş. Güzel bir metal, ametal, yarı metal, soy gaz sorusu. X alaşım oluşturabilen bir elementtir diyor. Lütfen dikkat, senin hatırlaman gereken şey alaşım bir karışım çeşididir ve karışım oluşturabilenler kimlerdi? Tabii ki metallerdi. Metal metal kendi arasında bileşik oluşturamaz. Metal metal kendi arasında bir karışım oluşturabilir. Bu karışımın ismi de alaşımdır şeklinde söylemiştik.
Y ametal elementleriyle bileşik oluşturabilir. Hmm, o halde ametallerle bileşik oluşturabilenleri düşünmem lazım. Metali yerleştirdim. O halde ametal ametal bileşik oluşturabileceği için ben buraya ametal şeklinde notumu düştüm. Z ise elektrik akımını metallerden daha az iletir. Metallerden az iletip ametallerden daha iyi ileten kim olmalı? Tabii ki yarı metal olması gerekecek. Metal, ametal, yarı metal şıkkımız Bursa'da olduğu için işaretlemiş olduk. Soru yedi. Selin laboratuvardan parlak görünümlü elektriği ileten ve periyodik tablonun üç A grubunda bulunan bir elementi getirecektir. Buna göre Selin hangi elementi getirmiştir şeklinde bir soru var. Burada parlak görünümlü elektriği ileten şeklinde not düşmüş. Yani kim bu? Bir metalden bahsediyoruz. Parlak görünümlü ve elektriği ilettiği için ve aynı zamanda periyodik tablonun üç A grubunda bulunması gerekiyor. Aslında gözümüz aşina olduysa periyodik tablonun üç A grubunda bulunan şık zaten direkt olarak C. Ancak tabii ki üç A grubunda bulunan birçok element verebilir sana. O yüzden senin dikkat etmen gerek. Açılımı nasıl yapıyoruz? Tekrar açalım. iki, sekiz, üç şeklinde açılımımı yaptım. Son katmanda üç elektron olduğu için üç A grubunda ve alüminyum kendisi bir metal olduğu için parlak görünümlü ve elektriği iletebilir şeklinde söylüyoruz. Soru dokuza bakalım. Soru dokuzda bizler için diyor ki bir numaralı element toprak alkali grubunda yer alır. Hmm, benim anımsamam gereken nokta şuydu. bir A grubu alkali metal, iki A grubu toprak alkali. Bunların özel isimleri bizim için çok önemli. yedi A grubu halojenler, sekiz A grubu soy gazlar şeklindeydi. bir numaralı element toprak alkali grubunda yer alır. O yüzden herhangi bir problem yoktur. iki ve üç e, numaralı elementlerin periyodik e, numaraları aynıdır, grup numaraları farklıdır diyor. Hayır, grup numaraları aynı sekiz A grubunda, periyotları farklı, tam tersi şeklinde yazmamız gerekirdi bu cümleyi. iki ve üçün son katmandaki elektron sayısı aynıdır diyor. Dikkat et lütfen. iki ve üçün son katmandaki elektron sayısı aynı olamaz. Artık sen bu e, şeye düşmemen lazım, bu hataya düşmemen lazım. Çünkü iki kim? iki helyum, iki numaralı element helyum ve helyumun son katmanında kaç elektronu var? iki elektronu var. Kendisi iki numara ve son katmanda iki elektronu var. Bir altındaki üç numaralı olan elementin son katmanında artık sekiz elektronu var. Bundan kaynaklı olarak elektron sayıları aynı olamaz. Sen bir ezber yaparsan, dersen ki aynı grupta bulunanların son katmandaki elektron sayıları aynıdır dersen yanarsın. Bu yüzden dikkat etmen gereken şey hidrojen ve helyum, üstüne basa basa söylüyorum. Hangileri doğrudur demiş. Sadece birinci ifade doğru olduğu için bir yazdık buraya.
Soru ona baktım. Periyodik sistemde şekildeki gibi yer alan elementler için hangisi kesinlikle aynıdır diyor. Kesinlikle sorularında tekrar tekrar düşünmem gerektiğini bir kez daha kendime anımsattıktan sonra şıklara baktım. Elektron sayıları aynıdır diyor. Baktığımda zaten bunların farklı elementler olduğunu görüyorum. Farklı elementler olduğu için atom numaraları farklı. Atom numaraları farklı olduğu için elementleri farklı. Pardon, elektron sayıları farklı. Bundan kaynaklı olarak A şıkkını eledim. B şıkkına baktım, katman sayıları diyor. Katman sayılarına baktığımda aynı periyotta olduklarına göre, aynı yatay satırda olduklarına göre katman sayıları aynı olabilir. Bu bir dursun. C'ye baktık. Proton sayıları. Proton sayıları atom numarasıyla eşdeğerdir. Atom numaraları değiştiği için proton sayıları da değişecektir. Grup numaraları, gruplar dikey sıralardı. Bundan kaynaklı olarak da grup numaraları da değişecektir. Cevabımız aynı periyotta bulundukları için katman sayıları olur. Ve son olarak bonus soru, bizler için çok önemli olan, çok değerli olan bir soru. Genellikle grafik okuma ve yerleştirme soruları çok fazla karşımıza çıkar. Peki bu soruları nasıl yapacağız? Bize demiş ki X elementi için birinci periyot bir A grubunda olduğunu söylüyor. O zaman ben X elementinin kim olduğunu hemen anladım. X elementi hidrojen. Birinci periyot bir A'da olması gerekiyor. Bütün şıklarda da zaten birinci periyot bir A'ya yerleştirmiş. Devam ettim, hemen Y elementine bakıyorum. Y elementi ikinci periyotta, yani ikinci yatay sırada ve üç A grubunda. İkinci yatay sırada olan Y elementini hemen şuradan gördüm. O zaman A şıkkı hala doğru olabilir. C şıkkı hala doğru olabilir. Ancak Balıkesir ve Denizli şıkları gitmiş oldu. Bunun sebebi Y elementini üçüncü periyotta veriyor olmasından kaynaklı. Devam ettim. Z elementine bakıyorum. Z elementi dördüncü periyotta ve dört A grubunda olduğunu söyledi. Hemen baktım. bir, iki, üç, dördüncü periyot. bir, iki, üç, dört A grubu. O halde A şıkkı hala doğru olabilir. Ceyhan şıkkına bakıyorum. bir, iki, üç, dördüncü periyot. bir, iki, üç, dört A grubu. O halde Ceyhan şıkkı da hala doğru olabilir. T elementi demek ki bu durumda belirleyici olacak. T elementinin beşinci periyotta ve iki A grubunda olduğunu söyledi. beşinci periyot burası, iki A grubu da burası olduğu için A şıkkı doğru olmuş oluyor sevgili gençler. Soru çözümü videomuz bu kadardı. Aklınızdaki soru işaretlerinin hepsine yanıt bulabildiğinizi düşünüyorum. Ancak tabii ki hala çözemediğiniz sorular ve kafanızı karıştıran sorular olabilir. Bunun için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram D M üzerinden attığınız soruların çözümlerini sizlere gönderebilirim. Ee, Instagram adresim yine YouTube kanalı ismimle aynı. Fenci Selin Hoca olacak şekilde. O yüzden beni rahatlıkla bulabileceğinizi düşünüyorum. İnşallah aklınızdaki sorulara yanıt bulduğunuz ve sizler için verimli geçen dakikalar olmuştur. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum ve derslerinizde başarılar diliyorum sevgili gençler.